TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tüm hızla devam ediyor ve şimdi konuğumuz Theta Healing eğitmeni Sayın Ezgi Erdem. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Bizler deyiz. Evet. Konumuz Theta Healing.
Theta Healing.
Evet.
Değil mi? Theta Healing nedir? Öyle başlayalım.
Theta Healing, tekniğin kurucusu Vianna Stibal kitabının girişinde şöyle başlıyor. Bugüne kadar yazıya dökülmüş en etkili enerji şifa tekniklerinden biri diye başlıyor. Theta Healing, Theta beyin dalgası esnasında yapılan fiziksel, ruhsal ve psikolojik bir dönüşüm sağlayan bir meditasyon tekniği aslında en yalın haliyle. Spiritüel bir felsefe, yaratıcının koşulsuz sevgisi odaklı spiritüel bir felsefe aslında. Şu an beynimiz beta dalgasında. Alfa biraz daha gevşemiş hali ama teta daha derin gevşeme hali. Biz teta seviyesinde bu çalışmayı yapıyoruz ve bilinçli zihinde belki farkında bile olmadığımız bir sürü bilinçaltı kaydı otomatikman dile gelmeye, dökülmeye başlıyor bu seviyede.
Peki Theta Healing ne zamandır var? Nasıl ortaya çıkmış? Biraz bundan bahsedelim.
Tabii tekniğin kurucusu Vianna Stibal 1995 yılında bir kanser teşhisi konuluyor kendisine ve ayağının üzerine basamamaya başlıyor. Hatta ömrünü bir süre uzatmak için amputasyon öneriliyor kendisine, bacağını kesmek istiyorlar. Vianna zaten sezgisel bir insan, okumalar yapıyor. Önce bu tekniği kendi üzerinde uyguluyor, işe yaradığını gördüğünde başka insanlara da uygulamaya başlıyor iyileştikten sonra. Sonra bakıyor yetişemiyor, uygulayıcılar yetiştiriyor ve eğitmenler yetiştiriyor. Bu şekilde devam ediyor.
Dünyaya yayılıyor bu şekilde.
Çok güzel.
Tabii ki.
Peki bu teknik ile neler yapılır? Neler yapılıyor?
Bu teknikle neler yapılmaz ki Şenol Bey? Yani biz en derindeki bilinçaltı kayıtlarımıza ulaşıyoruz. Bugüne kadar hiç deneyimlemediğimiz bazı duyguları, kişileri, olayları hayatımıza çekmeye başlıyoruz. Çünkü bilinçaltında o dönüşümü yarattıktan sonra otomatikman o frekanstaki kişileri, olayları çekmeye başlıyoruz. Bilinçaltının kilitli kapılarını aralıyoruz. Çok derin blokajlar şifalanıyor bu teknikle birlikte. Onun dışında his yüklemesi mesela Theta Healing'de vardır. Eğer bir hissin nasıl olduğunu hiç bilmiyorsak, deneyimlemediysek biz Theta Healing'de bunları kişinin alanına tanıtıyoruz. Ve de sadece bu çocukluğumuzdan itibaren deneyimlediklerimiz, inançlarımız değil, anne karnımızdan itibaren hatta atalardan, ebeveynlerimizden ve kolektif bilinçten gelen bize hizmet etmeyen inançlar temizlenir Theta Healing'de. Şöyle bir örnek verebilirim. Yani kolektifte bir hastalık iyileşmez inancı varsa bizim auramız o inançları genelde yargılamadan içine alıyor. Ve kişi buna inanıyorsa iyileşmez. Ama iyileşeceğine inanıyorsa iyileşir.
Çok güzel. Peki Theta Healing'in diğer enerji tekniklerinden farkı nedir?
Çok güçlü bir teknik, kolay uygulanabilir, kolay öğrenilebilir bir teknik ve en önemli özelliği de çok hızlı sonuç alınıyor olması. Dediğim gibi en derin blokajlar temizleniyor bu teknikte, hiç bilmediğimiz hisler kişinin alanına tanıtılabiliyor. O anlamda çok uygulayıcısı olan bir teknik, anda şifalanma sağlayan bir teknik. En önemli özelliği bu.
Çok güzel.
Bilinç ve bilinçaltı zihinden bahsedebilir miyiz biraz?
Evet, Theta Healing de çok önemli. Bilinçli zihin aslında sadece %10 oranında bizi yönetiyor. Bilinçaltı zihin ise iceberg'in o görünmeyen yüzü gibi %90. Ve bilinçaltı zihin aslında anıların, hislerin tutulduğu, yaratıldığı alan. %90 çok büyük bir oran. Bütün bizim kayıtlarımız, yaşam deneyimlerimiz orada tutuluyor ve yeri geldiğinde olumlu, olumsuz, iyi, kötü, bu kişinin yararına bilinçaltı bunları düşünmüyor. O tuşa basılıyor ve ilk atılan kayıt neyse onunla benzer bir deneyimi tekrar bilinçaltı bize yaşatmaya başlıyor. Şimdi bizim hücrelerimiz birbiriyle direkt dokunarak iletişim kurmuyor. Sinir sistemini kullanıyorlar. Ve biz inanç değişikliği, algıda bir değişiklik, perspektif değişikliğiyle otomatikman hücrelere giden o sinyaller değişmiş oluyor. Bu yüzden algımızı, perspektifimizi, bakış açımızı değiştirmek sadece kendimizde etki yaratmıyor, çevremize ve hatta kolektife bile katkı oluyoruz bu şekilde.
Evet. Kök inanç nedir?
Öncelikle inanç bizim zihnimizin doğru ve gerçek kabul ettiği bilinçaltı programları. Bu bize yararlıdır, yararlı değildir, hiç bunlara bakmaz. Direkt bilinçaltı onu atar. Şimdi inançları bir kule gibi düşünürsek eğer kök inanç onun en altındakidir. Biz o Theta Healing'de derin kazı yöntemiyle o kök inancı bulup çıkarttığımızda otomatikman diğerleri de etkisizleşir ve kişi dönüşmüş olur. Şöyle örnek vereyim. Mesela suya girmekten korkan bir insan, sudan korkuyorum diyorsa bu teknikte biz onu derin kazı yöntemiyle sorularla neden suya girersen ne olur? Boğulurum. Boğulursan ne olur? Ölürüm. Sonra ne olur? Aileme ihanet etmiş olurum. Yani aslında o en alttaki inanç sudan korkmak değil. Suya girersem aileme ihanet ederim inancı. Kök inançlar illaki çok anlamlı olmak zorunda değil. Ne kadar anlamsız bir inanç aslında, değil mi?
Evet.
Evet, o temizlendiğinde aslında diğer bütün inançlar da otomatikman temizlenmiş oluyor.
Güzel. Peki kolay mı onun temizlenmesi?
Derin kazı yöntemiyle çok kolay. Kişi direkt zaten uygulayıcı teta seviyesinde oluyor. Ve genellikle çalıştığımız kişi de teta seviyesine iniyor ve ilk başta dediğim gibi bilinçaltından otomatik onlar zaten dökülüyor. Kişinin bilinçli zihniyle hatırlayamadıkları o seviyede aklına geliyor.
Çok iyi.
Peki neden beynimiz negatif kök inançları tutuyor?
Çünkü beynimiz bu bize yarar, bu bize yaramaz, bunun ayırdığında değil. Beyin bunu fark etmiyor. Sadece o kodluyor. Örneğin mesela eskiden atalarımızda böyle ağır olmak zenginlik, refah, güç göstergesiydi. Biz bunu kodlu genlerimizle alıyoruz çünkü bu inançları. Bizde de ağır olmak zenginlik göstergesi gibi düşünüyor olabiliriz. Veya özellikle erkeklerde babalar hani ağır olursam, böyle güçlü olursam ailemi korurum veya ben korunurum, güçlü olurum inancı olabilir. Ya bunlar aslında bize ait olmayan, anne karnından bile aldığımız, çünkü anne karnında bebek annesinin karnındayken dışarıda ne oluyorsa olumlu olumsuz onu ayırt etmiyor ve kendine aitmiş gibi algılıyor. Annesinin hislerini alıyor üzerine. Theta Healing'de bunları da çıkartıyoruz mesela. Kişi diyor ki aa hayır bu bana ait değil, anneme ait bu diyor. Ve biz onu temizliyoruz. Başkalarına ait olanlarla ona ait olanların farkını yüklüyoruz.
Çok iyi. His yüklemesi tabirini çok duyuyoruz. Theta Healing'de his yüklemesi nedir?
Şöyle söyleyeyim. Bazı hisleri kişi hayatı boyunca deneyimlememiş olabilir. Örneğin neşe, bolluk, bereket. Ha ben neşeliyim diyor olabiliriz ama aslında yaratıcının perspektifiyle bizimki aynı değil. Biz ne yapıyoruz? Olumlu ifadeleri bilinçaltına Theta Healing'le saniyeler içerisinde kodluyoruz. Olumlu ifadelerin aktive edilmesi. Bu kadar kolay. Ne yapıyoruz olumlamalarda? 21 gün yap, şunu yap. Theta Healing'de bu yok. Onu bilinçaltına birkaç saniye içerisinde kodluyoruz. Nasıl örnek verebilirim? Yeterli olmakla mesela yeterli hissetmek aynı şeyler değil. Eğer kişi yeterli hissediyorsa her şeyi yapar, girişkendir. Yeterli olmasa bile. Ama kişi eğer yeterli olmadığını hissediyorsa, yetersiz hissediyorsa, yeterli olmasına rağmen hep kendini geri planda tutar.
Evet.
Biz kişiye bunları yüklüyoruz hep. Yaratıcı perspektifiyle özellikle. Çünkü demin de bahsettiğim gibi biz bir şeyleri deneyimliyor gibi, hissediyor gibi olabiliriz ama bizim sınırlı algımızla yaratıcının perspektifi çok farklı. O yüzden kişilere his yüklemesi yapılırken mesela neşeli olmaya izinli olduğu, buna layık olduğu, bunun güvenli olduğu ve yaratıcının perspektifiyle neşe. Veya kişi doğduğu ortamda bebek çok depresif bir ortamda doğmuş ve hep bu şekilde hayatına devam etmiş. O kişi büyüdüğünde depresyon olmadan kendini iyi hissetmiyor. Biz ne yapıyoruz? Bunu bulduğumuzda depresyon olmadan yaşamanın hissini yüklüyoruz. Huzurlu bir hayat yaşamanın hissini, buna izinli olduğu, bunları yüklüyoruz. Çok da büyük dönüşümler oluyor. Özellikle birden fazla kök inanç değiştirildiyse kişiler bambaşka bir hayat sürüyor olumlu anlamda.
Peki özel bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Yani Theta Healing'de kadınlar mı erkekler mi daha çok? Böyle bir oran var mı aralarında?
Var. Daha çok hanımlar var ama erkekler gerçekten çok başarılı. Benim eğitim aldığım gruplarda psikolog arkadaşlarımız vardı. Gerçekten çok başarılı erkeklerde.
Ama oran olarak galiba kadınlar daha yüksek değil mi? Evet. Bunun bir nedeni var mı? Yoksa hani çıkaran kişinin bayan olmasıyla alakalı bir şey değil, değil mi bu?
Yo yo, bence genelde spiritüel konularla hep hanımlar daha çok
Daha çok ilgileniyor.
Daha çok girişken olduğumuz için belki.
ilgilendiği için onunla ilgili ama hep böyle bir işte kova çağı artık böyle uyanış, dönüşüm erkeklerde de çok ciddi farkındalıklar oluştu artık.
Peki Theta Healing'le hangi çalışmalar yapılabilir?
Theta Healing'le şöyle söyleyeyim, bize sınav stresi, aile ilişkileri, her konuda bize gelebiliyor kişiler. Bunda bir sınır yok. Örneğin çocuklarda özellikle 7-8 yaşa kadar çocuklar annelerinin alanında olduğu için mesela anne ne hissediyorsa çocuk da onu hissediyor.
Hmm.
Biz çocuklarda anne babayla birlikte çalışıyoruz. Veya bir hastalıksa eğer biz şuna bakıyoruz. Kişi hasta olduğu zaman hayatında ne oluyordu? O hastalık ona nasıl hizmet ediyor?
Evet.
Onu nasıl motive ediyor? Şimdi izleyenler diyebilirler ki hastalık kişiyi nasıl motive eder? Eder şöyle eder. Bir hanım hem evde çalışıyordur hem işte çalışıyordur. Hastalanmıştır. Eşinden sonsuz ilgi görüyordur. Herkes etrafında pervanedir. Şimdi bilinçli zihniyle iyileşmek istiyordur ama bilinçaltı diyordur ki bak gördün mü hastalanınca ilgiyi görüyorsun.
Hmm. Hmm.
Bilinçaltına böyle bir kod atar. Bunları temizliyoruz mesela. Bizde sınır yok dediğim gibi sınav stresi, ruh eşini çağırma, herhangi bir kişi bir şeyi çok istiyordur ama olmuyordur. Mesela onun yaratımını yaptırırız biz. Olmuyorsa neden olmuyor? O kişiden o kök inançlar temizlenir.
Hmm.
Bu kıymetli bilgiler için gerçekten teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor kıymetli izleyenler. Konuğumuz Sayın Ezgi Erdem'di. Kendisi Theta Healing eğitmeniydi. Çok da güzel bilgiler paylaştı bizimle. 8'den ayrılmayın.
Bizimle kalın.